Sosyal medyada popüler hale gelen video birçok kişi tarafından merakla izlendi. Bir kısmı Voldemort dedi, bir kısmı Nikola Tesla, bir kısmı Bülent Ecevit dese bile aslında hepsi birer benzetmeden ibaret. Fakat videonun montaj olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Gördüğünüz bu gizemli video aslında günümüzde terminolojik olarak açıklayabileceğimiz bir video. Bu videoyu gizemli yapan ve ilgi çektiren şey aslında silüetin veya insan figürünün belirmesidir. Her ne kadar gizemli gözükse de bunun bir açıklaması var. Yükselim engellenmesi, yani konvektif inhibisyon denilen bu doğa olayı sonucu bu tür oluşumlar meydana gelebiliyor. Bu oluşan görüntüye takipçilerimizden farklı farklı benzetmeler geldi. Yani ne dinsel ne de gizemli veya teknolojik yapay bir görüntü. Tamamen insanların şekillendirdiği zihinsel bir yorumlama şekli.